Elçi Hazretleri, Nizam-ı Mülk Dımaşk yoluna emniyet için yol birlikleri göndermiş.
O vakit buraya muhakkak mühim bir kafile gelecektir.
Ben saray içerisinde de tetkikler yaptırdım. Hazine-i Hassa'da hazırlık vardır. Bu meseleyle irtibatlı olabilir.
Şimdi öğreniriz ne için hazırlık olduğunu. Bu ne hazırlığıdır muhafız? Yoksa sultanımızın doğacak evladı için teşrifat odası mı hazırlanmaktadır?
Sultanımızın evladı için değil Elçi Hazretleri. Bazı mukaddes eşyalar gelecekmiş. Biz de bilmeyiz.
Pek güzel. Kolay gele. Bizden ele geçirdikleri Hazreti Fatıma'nın sandığıyla kutsal emanetler Dımaşk'taydı. Gelecek mukaddes eşyalar onlardan başkası olamaz.
İsfahan meydanda bir alime rast geldim. İsmi Ebu Hamid Muhammed el-Gazali. İlmi de, hitabeti de evvelden gördüğümüz alimlere benzemez. Dailere söyleyin, kendilerini daha sıkı talim etsinler. Onu Nizamül Mülk'ün hususi getirttiğine eminim. Sen de takipte olasın.
Başdahi Hazretleri, sarayda kutsal emanetler için hazırlıklar başladı. İmdiye Dimaşk'tan yola çıkmış olması lazım gelir. Bizim de gereken tertibi yapmamız icap eder İsfahan'a varmadan.
Kutsal emanetlerin yola çıktığı haberi bize evvelden geldi Hasan.
Nasıl öğrendiniz?
Belli ki saraydan dışarıya senden daha hızlı haber uçuranlar vardır. Refiklerimiz işitmiş.
Bunun altında bir bit yeniği vardır.
Bu da ne demek şimdi?
Ben daha hazırlıklar başlar başlamaz haber etmeye geldim. Benden evvel dışarıya haber çıktıysa bu hiç hayır alamet değildir. Temkinli olalım derim.
Mühim olan malumatın kimden değil, nereden geldiğidir. Ne olursa olsun kutsal emanetleri şeytanların eline bırakacak değiliz. O kutsal emanetleri kim eline geçirirse insanları etrafına toplar. Karşısına cihan gelse duramaz.
Baştayı Hazretleri, yine de tuzak ihtimalini göz ardı etmeyelim derim.
Ne o Hasan? Şeytanların arasında çok vakit geçirdin de onları gözünde büyütür mü oldun? Hasan, korkuyla endişe arasında ince bir hudut vardır. Korku hududunu aşmayasın. İşin içinde tuzak varsa dahi biz tuzak içinde tuzak kurmaya çoktan başladık biz. O kafile kendi istediği yere değil, bizim istediğimiz yere gidecek.
Gece vakti neden bu işe koştular bizi?
Hayırlı işin vakti olmaz. Biz sorgulamadan vazifeye giden erleriz. Ama merakını gidersin diye söylerim. Yeni ırmak yatağı açıp ırmağın yönünü değiştireceğiz. Sebebi de susuz kalmış yoksul bir köye yardımdır. Sen yoruldun. Otur dinlen biraz.
Yok. Madem ki bir hayır işi ederiz, o halde bu işin dinlencesi olmaz. Çalışsam gerektir.